Evet, bugün on üç Mart arkadaşlar. Hava sıcaklığı dokuz on derece. Fakat e, bu zamanda izin, izin vardı. O yüzden e, arılara bakmak zorundayım. Geçen verdiğimde hatırlarsınız çeyrekten biraz fondon vardı. Onu yem-, yemişler. Şimdi burada bir müdahale yapmıştım. Bu son kovanımdı geçen videoların. Ee, şimdi ilk bakıyorum buna. Şimdi burada bir araya mı petek girmiştim niye yanılmıyorsam. Burada bal polen var. Bu araya girdiğim peteğe bakacağım aslında arkadaşlar. Evet, bayağı bir yavru var. Ana arımız da burada. Biraz balı var. Yavrular sökülmeye başlamış. Yumurta atmaya devam ediyor. Evet. Arı sertleşti. Üzerimde de öyle bir kıyafet var ki arılar dokunduğu zaman ayaklarına şey yapıyor. Kelle maske olduğu için imkanım yok. Burada kelle maske var. Getirme imkanım yok. Arabam yok. Kulübem kaldırıldı. Şartlarım zorlaştı. Büyük ihtimalle de geçici olarak arıcılığı bırakacağım galiba. Evet, bu araya girdiğim peteği arkadaşlar bakın. Olduğu gibi şurayı komple günlük yumurta atmış. Geçen arılarımda, videolarımda son e, arımdı bu. Baktığım. Burası olduğu gibi günlük yumurta arkadaşlar. Buraya kadar. Bu araya girdiğim petekti arkadaşlar. Hani bazı arkadaşlar diyor ya, ya araya petek mi girilir filan. Bak burası olduğu gibi günlük yumurta. Yani bu işe yaramış. İki yavrunun arasına girmiştim arkadaşlar. Şimdi bu videoyu bu kovandan soktu bir tane. Evet, içeri girdi, soktu. Bu şey saran bir şey, kumaş. Arılar şey yapıyor. Takılıyor ayakları, sokuyor. Şimdi bu videoyu bunu niye gösteriyorum? O araya bir girdiğim peteği göstermek için yaptım. Bu da yine yavruluydu. Bakın kapalı yavru. Bu tarafında da var kapalı yavru.
Evet, bir tane daha giriyor oraya. Bir tane daha sokacak. Hep aynı yere geliyor nedense. Şimdi bu son peteği de hatırlarsanız ters çevirmiştim arkadaşlar. Ama şu anda buna yavru atmamıştır ama gene de bir bakalım. Evet, polen döşemiş buraya. Bu tarafa boştu, bu tarafa hatırlarsanız polen döşemiş. Bakın balı bu tarafta kaldı. O arıları bu tarafa çektik. Geçen videolarda görmüşsünüzdür. Şimdi ileride oraya da yavru atacak arkadaşlar. Şimdi ben buna bir fondon şekeri vereceğim. bir kilogram. Arılar ufak ufak gelişmeye başlıyor. Ama herhalde benim arıcılığım büyük ihtimalle arkadaşa vereceğim bu bütün arıları. Kendisiyle bir daha konuşayım. Daha önce teklif etmiştim. Şartlarım müsait olmadığı için arıcılığa devam edemiyorum. Edemeyeceğim. Arabam yok. Kulübem kalktı. Bazı sorunlar var. Ailevi sorunlarım var. Bir tane daha soktu. Evet, bir tane fondon verdik. Kapatıyoruz. Evet, videoyu uzamasın, kapatayım.